Sevgili dostlar, şimdi bir bağlantımız var, bir Skype yayınımız var. Ee, Doçent Doktor Ali Murat Kırık. Ee, Ali Bey iyi günler, iyi sabahlar dileyelim. Günaydın Ali Bey, ee, bağlantımız yayındayız şu an.
Günaydın Tahir Bey, günaydın, iyi yayınlar.
İyi sabahlar dileyelim. Ee, ben doksanlı yılları gördüm. Ee, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. doksanlı yıllarda e, ne kadar e, ahlakımız güzelmiş. Hani bunlar yoktu. E, çıkıp e, sosyal medyalara e, erkekler kadın rolüne girip kadınlar da kendini pazarlamak ve e, de, deşifre etmek, ifşa etmek, bunlar yoktu. Ne kadar temizmişiz doksanlı yıllarda. Nedir abi bu ahlakımız nereye gidiyor?
E, tabii internetin gelişim göstermesiyle birlikte artık dijital dünya tamamen hayatımızın merkezine girmeye başladı. Ve bu sayede aslına bakarsanız toplumsal yapı değişmeye başladı. Yozlaşma had safhaya ulaşmaya başladı. Çünkü özellikle çocuklar ve gençler arasında yayılan ki sosyal medya kullanımı açısından değerlendirdiğimizde on iki ila yirmi beş yaş aralığının özellikle sosyal medya mecralarında daha fazla vakit geçirdiğini görüyoruz. Şimdi e, Tahir Bey, o zaman daha lokal yani yerel bir alanımız söz konusuydu ve bu sayede aslına bakarsanız diğer insanlarla, diğer kullanıcılarla bu kadar fazla etkileşim söz konusu değildi. Yani tamamen işte okul arkadaşlarınızla iletişim kurabiliyordunuz, mahalle arkadaşlarınızla iletişim kurabiliyordunuz. Yani kültür daha lokal ve yereldi. Ama bu Kanadalı iletişim bilimci Marshall McLuhan'ın da ifade ettiği gibi dünyanın bin dokuz yüz altmışlı yıllarda önce televizyonun çıkması, sonra iki binli yıllarla internetin gelişim göstermesi, A D S L teknolojilerinin ortaya çıkması, hücresel internet teknolojilerinin gelişim göstermesiyle birlikte o artık küresel bir ölçekte biz var olmaya başladık ve tabii ki daha farklı hayatlar, daha farklı kültürleri görmeye başladık. Bu durum ister istemez tabii ki özenme, bununla birlikte efendim işte özdeşleştirme, bununla birlikte farklı kültürlerle etkileşim ortaya çıkmaya başladı. Üzülerek söylemek gerekir ki biz bunun iyi tarafını değil, kötü tarafını tuttuk diyebiliriz.
Çok güzel, çok güzel. Aynen.
<laughs> Evet, yani
İyi tarafını değil kötü tarafını tuttuk.
evet, çünkü şimdi internete kötü diyebilir miyiz Tahir Bey? Şu an ben sizinle internet üzerinden yayın yapıyorum, gerçekleştiriyorum.
Diyemeyiz. Ben diyemem.
Ya da ben şu an işte farklı bir ülkedeki kütüphanelere erişim sağlayarak araştırma yapabiliyorum. Yani o ülkeye gitmeme gerek yok. Şimdi ben bunu bıçağa benzetiyorum. Bıçak vardır, insan öldürürsünüz. Bıçak vardır, ekmek kesersiniz. Yani sosyal medyayı, interneti birkaç kişinin yanlış kullanımı nedeniyle külliyen yanlış demek, bu ortadan kalksın, bu kaldırılsın demek doğru değildir. Bu kullanım amacına bağlıdır. Yani burada da yine kişiye bağlıdır. Yani işte dediğim gibi Uyan Türkiye'mi de izleyebilirsin. Misalen söylüyorum.
Tabii tabii.
Televizyon var diye televizyona kötü diyemezsin.
Başka bir kanalı da izleyebilirsin.
Başka bir kanalı da izleyebilirsin. Tahir Sarıkaya'yı da izlersin. X bir kişiyi de izleyebilirsin.
Dolayısıyla Tahir Bey, burada ne kitle iletişim araçlarını kötülememiz, ne interneti kötülememiz asla doğru değildir. Fakat Tahir Bey, kültürel açısından, kültürel açıdan değerlendirme yaptığımızda, ahlaki açıdan değerlendirme yaptığımızda ortam sanal olsa da işlenen suçun gerçek olduğunu unutmamamız gerekir. Eskiden insan işte neler vardı? Köprüler satarlardı, kuleler satarlardı. Şimdi de sanal ortamda ne yapıyorlar efendim? İşte dediğim gibi araziler satıyorlar. İşte hayali ürünleri satmaya başladılar. Bunun da özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Hani dolayısıyla bu sayede internet ortamıyla birlikte, sanal ortamla birlikte bir farklı bir duruma evriliş söz konusu olmaya başladı.
Evet.
Bunun özellikle altını çizmemiz gerekir. Ama dediğim gibi kültürel değer ve normları biraz kaybettik diyebilirim efendim.
Peki hocam e, şunu soracağım. Delirdik mi?
Ee, yani şimdi şöyle söyleyeyim e, Tahir Bey, çok e, e,
Bu görüntüler ne hocam ya? Ya Allah bizi insan yaratmış ya. Yani şu hareketleri insanlar yapmaz. Hani kendini bilen insan yapmaz diye düşünüyorum.
şimdi şöyle söyleyeyim Tahir Bey, şimdi şöyle söyleyeyim.
Özür diliyorum bir parantez, özür diliyorum bir parantez.
TikTok'un farklı...
Siz dünyayı takip ediyorsunuz. Amerika'daki insanlar da mı böyle kendinden geçiyor? Yoksa ben mi cahilim?
Estağfurullah Tahir Bey, böyle bir durum söz konusu değil. Bu biraz bize özgü bir e, özellik. Onun özellikle altını çizmem gerekiyor. Yani bu tarz yayınlar, siz çok güzel az önce değindiniz. İşte e, kadın kılığına giren erkekler, dans edenler, işte dediğim gibi müstehcenlik gösterisi gerçekleştirenler. Şimdi Tahir Bey, TikTok'un niye ayrı bir parantez açmamız gerekiyor? Onu belki biraz sizinle konuşabiliriz. Şimdi efendim burada canlı yayın açabiliyorsunuz ve canlı yayın karşılığında e, size belli bağışlar geliyor. Bağış derken yayıncıları destekleme amacıyla aslında geliştirilmiş sistemler bunlar. Örnek vereyim size. İşte e, mesela bir jeton var. Bu jetonun karşılığında işte diyor ki efendim mesela siz bir kullanıcıya çay gönderebiliyorsunuz. Bir kullanıcıya oyuncak ayı gönderebiliyorsunuz. Bir kullanıcıya spor araba gönderebiliyorsunuz. Bunların hepsinin jetonsal bir bedeli söz konusu Tahir Bey. Bunu satın alarak istediğiniz, desteklediğiniz yayıncıya gönderebiliyorsunuz. Diğer mecralarda, yani işte YouTube gibi mecralar sadece reklam gelirleri üzerinden para kazanıyor. Instagram'da canlı yayın açtığınızda e, rozet e, alıp gönderebiliyorsunuz. Ama burada e, farklı sosyal medya mecralarındaki gibi, yani bazı sosyal medya mecraları sadece işte müstehcenlik amacıyla oluşturulmuş ve geliştirilmiş durumdadır. Bu e, mecralar üzerinden işte dediğiniz gibi her şeyi alıp karşı tarafa gönderebiliyorsunuz. TikTok'ta filtreleme söz konusu olmadığı ve üzülerek söylemek gerekir ki bu tarz müstehcenliklere yönelik, bu tarz içeriklere yönelik hiçbir kısıtlama söz konusu olmadığından dolayı Tırnak içerisinde söylüyorum, ahlaki olarak çöküşü hızlandıran bir mecra olduğundan dolayı insanlar buraya giriyorlar. Dediğim gibi aslında karşılıklı bir şekilde tatmin söz konusu. Birisi kazanıyor, birisi de de göndererek, yani işte dediğim gibi jeton alıp ona içerikler göndererek tatmin oluyor. Çünkü diyor ki orada da bir sosyal dilencilik söz konusu. Nedir sosyal dilencilik? İşte evimin kirasını ödeyeceğim. İşte efendim işte e, şunu alacağım, bunu alacağım, yeni telefon alacağım.
Bravo, sosyal dilencilik.
Size daha güzel yayınlar açacağım. Sizin beni desteklemeniz lazım. İşte çok affedersiniz, Yunus gönderene çatalımı açacağım vesaire gibisinden böyle.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
İşte bakın Tahir Bey, bunun, bunu söylemeye çalışıyorum. Kısa yoldan para ve şöhret artık sosyal medyaya kaymaya başladı. Yani siz işte dediğim
Tamam da elin Hristiyanı, Fransız kadını da mı böyle yapıyor?
Hayır Tahir Bey, bu bize özgü bize özgü bir özellik olmasından kaynaklı.
Ben Müslümanım.
Bu tabii ki ahlaki çöküş, yozlaşma ve yanlış örnek olma açısından da üzülerek söylemek gerekir ki ciddi sıkıntılarla bizi karşı karşıya bırakıyor. Aslına bakarsanız bizim iki bin yirmi yılında bir sosyal medya yasamız vardı. Ee, Tahir Bey, iki bin iki yüz elli üç sayılı sosyal medya yasası vardı. Ama bu sosyal medya yasası daha çok günlük erişimi bir milyondan fazla olan sosyal medya şirketlerine temsilci bulundurma zorunluluğu getirmişti ve ofis açma zorunluluğu getirmişti. Şimdi Tahir Bey bakın dikkat edin, suçun da sosyal medyaya kaydığını görüyoruz. Kara para aklama, efendim müstehcenlik, dolandırıcılık, hepsinin sosyal medya üzerinden gerçekleştirildiğini görüyoruz kıymetli insan. Bunun sebebi nedir? Özellikle bazı sosyal medya şirketlerinin üzülerek söylemek gerekir ki bu konuda gerekli adımları atamamasından kaynaklıdır.
Hmm.
Sosyal medya küresel ölçekli bir yapıya sahip. Sadece lokal yasalarla, yani Tahir Bey, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bir yasa çıkartarak bu şirketleri kontrol altına alabilme şansımız, üzülerek söylemek gerekir ki söz konusu olmuyor. Ama burada küresel ölçekli bir şekilde bakılırsa, dünyada ortak bir konsorsiyum oluşturulursa, TikTok, Meta şirketi ya da X şirketi, hepsini aynı çatı altında siz yasal bir müeyyideye tabi tutarsanız bunların sonuna geçmiş olursunuz. Niye? Diyor ki Tahir Bey, benim ülkemde bu suç değil. O ülkede suç diyor, benim ülkemde suç değil diyor. Bu sefer ne oluyor? İşte dediğim gibi bu tarz içerikler patlamaya başlıyor. Bugün belki bu kişiyi konuşacağız. Yarın başka bir kişiyi konuşmaya devam edeceğiz. Fakat Tahir Bey, şöyle de bir değerli izleyicilerimize parantez açalım. Tik, özellikle Dijital Mecralar Komisyon Başkanı ve AK Parti Hatay Milletvekili Sayın Hüseyin Yayman da bir açıklama yaptı bu konuyla ilgili. Bu hafta itibariyle efendim TikTok'un sözcüsü Türkiye'ye gelecek ve zaten Türkiye'de Yaşıyor. Türkiye'ye gelecek ve bu konuda efendim açıklama yapacak. Yani neden TikTok özellikle toplumun sinir uçlarına dokunuyor? Neden ahlaki olarak diğer mecraları konuşmuyoruz da niye özellikle TikTok konuşuyoruz? Bizim TikTok'la ilgili ya da sizin TikTok'la ilgili hiçbir şekilde bir ön yargımız söz konusu değil.
Evet.
Ya da işte ona karşı değiliz. Ama bir de gerçekler söz konusudur. Yani her şey para olmamalı. Her şey kazanç olmamalı efendim.
Peki e, Sayın e, e, Ali Bey, şunu merak ediyorum.
Bunun özellikle altını çizmek istiyorum.
Çok güzel konuşuyorsunuz. Hani e, yormuyorsunuz insanları. Hani net, açık ve yani şu an bizi izleyen izleyiciler e, doğru şeyleri söylüyorsunuz.
Sağ olun.
Sizin gibi düşünüyorum. E, bu iş çığırından daha da hızlı çıkarsa ne olur? Devlet ne yapar mesela sizce?
Şöyle söyleyeyim.
Herhalde kapatmaz TikTok'u. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim efendim. Ben açıkçasını söylemek gerekirse zaten bu TikTok sözcüsünün gelmesi ve bu konuyla ilgili açıklama yapacak olmasının artık bazı yasal yaptırımların ve kısıtlamaların olabileceği konusunda hemfikir olduğumuzun altını çizmem gerekir. Ee, zaten Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de TikTok salgın gibi yayılıyor açıklamasını yapmıştı.
Evet, aynen aynen.
Ee, aynen öyle, hatırlarsınız yani, hani özellikle fenomenlere değinmişti, influencerlara bu noktada değinmişti ee, ve bunları ciddi bir dille eleştirmişti. Şimdi Tahir Bey, benim gördüğüm şu, hani nasıl dezenformasyonla mücadele yasası çıkmıştı, e, bu konuda mücadeleye girişmiştik. Şu an İletişim Başkanlığımızın dezenformasyonla mücadele merkezi nasıl işte özellikle işte Gazze'deki gerçekleri aktarabilmek adına var gücüyle çalışıyor, çabalıyor. Ben burada da efendim bir güncelleme, bir revize olacağını düşünüyorum bu sosyal medya yasasında. Burada tırnak içerisinde söylüyorum, sanal suçlar, ah ve müstehcenlik konusunda bazı adımlar atılacağını düşünüyorum. Bir yasaklama ya da e, kısıtla, kısıtlama ya da kapatma olacağını açıkçası kendi adıma düşünmüyorum e, Tahir Bey.
Ben de düşünüyorum.
Çünkü e, artık
Ahlak derken mesela bir kadın ahlaki bir şey paylaştığı zaman o e, dondurulacak mı abi?
e, hesabın ben e, kapatılacağını ya da belli bir süre yasaklanacağını düşünüyorum. Hatta Türkiye'nin atacağı bu adımın dünyaya da örnek olacağını düşünenlerdenim.
Güzel. Güzel olur.
Yani en azından Tahir Bey, böyle bir durum söz konusu, artık yapay zekayla ne yaptığınızı çok rahat analiz edebiliyorsunuz. Ortaya koyabiliyorsunuz. Bir görüntüyü yapay zeka çok kolay bir şekilde analiz edebiliyor. Artık hesapları biz takip edemiyoruz. İşte efendim biz neler paylaşıldığını, hangi canlı yayınları yapıldığını göremiyoruz. Artık günümüz çağında söylenebilecek bir gerekçe değil. Bunun altını çizmem gerekiyor. Yapay zeka destekli bir şekilde bu yayın ve içerikler kontrol edilirse, dediğiniz gibi bir müstehcenlik söz konusu olursa ve bu müstehcenlik neticesinde yayınlar belli sınırlamalara gidebilir.
Evet.
Belki yayıncıya günlük ya da saatlik yayın yapma e, yasağa getirilebilir. E, bu aynı zamanda sadece Türkiye açısından değil, dünya açısından ve sosyal medya mecralarının daha denetimli bir şekilde yürümesine olanak verir, fırsat verir. Çünkü burada her yaştan, her kesimden birey var. TikTok artı on sekiz yaş grubunun var olduğu bir sosyal medya platformu değil. E, bu geçmişte de kara para aklama skandalına karışmıştı. Çalıntı kredi kartları üzerinden fenomenlerle, influencerlarla anlaşılmış ve bu sayede kendilerine para gönderilerek daha sonra kripto paralar aracılığıyla ödeme gerçekleştirilmişti. Neden kripto paralar üzerinden gerçekleştirilmişti? Çünkü izi kaybettirmek, anonim bir sayede bir noktadan diğer noktaya para göndermek çok daha kolay oluyor Tahir Bey.
Evet.
Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor.
Evet.
Bizim toplumsal dinamizmi de göz önünde bulundurmamız son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Toparlayalım. Sayın Ali Murat Kırık hocam, size buradan Beyaz T V izleyicileri de bizi izlerken e, yakın bir dönemde stüdyoya bekliyoruz. Bir canlı yayın yapalım.
Evet, İnşallah Tahir Bey.
Müsait olduğunuz bir zamanda.
Çok güzel olur. Sosyal medya ve sosyal medyada işlenen suçlar, dolandırıcılık konusu çok önemli. Son dönemlerde giderek artmaya başladı. Ben de sizler eğer uygun görürseniz seve seve sizinle bir arada olmak ve değerli Beyaz T V, Uyan Türkiye'm izleyicilerine e, bu noktada gerekli açıklamaları ve uyarıları yapmaktan büyük keyif ve mutluluk duyacağım.
Sağ olun. Çok sağ olun hocam. Doçent Doktor Ali Murat Kırık'ı canlı yayın aldık.